Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ikili router bağlantısını göstereceğim. İlk önce iki adet bilgisayar yerleştiriyorum. Ardından bir adet switch yerleştiriyorum. Ardından router yerleştireceğim. Ve şimdi bunları birbirine bağlayacağım. Ardından bu routerları birbirine aynı cihaz olduğu için kesik kabloyla bağlayacağım. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarlara I P gireceğim. Geliyorum bilgisayarıma. Buradan yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta on aşağı gelip sondaki sıfırı siliyorum ve ardından buraya yüz yirmi sekiz ekliyorum. Bundan sonra da G T V'ye inip yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyorum ve buradan çıkıyorum. Ve bu yazdıklarımı yanına not alıyorum. I P yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta on, Subnet iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta yüz yirmi sekiz ve Gateway yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Aynı işlemi bu bilgisayarda yapacağım. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta on. Sondaki sıfırı silip buraya yüz yirmi sekiz ekliyorum. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir. Bunu da hemen yanına yazıyorum. I P yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta on, Subnet iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş yüz yirmi sekiz gateway yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir. Ve şimdi buradan switch'e yapılandıracağız. Router'ı pardon. Router'a giriyorum. Buradan no deyip kodlarıma başlıyorum. Enable conf tab'a basıyorum. Interface F A, buraya bir slash sıfır yazıyorum. Ardından I P adres yazıyorum. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir boşluk iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş yüz yirmi sekiz. Enter'a basıyorum. Do write. Ardından no shutdown. Exit deyip geri geliyorum. Aynı işlemi diğer router'da da yapacağım. No deyip kodlarıma başlıyorum. Enable conf inter interface F A tab, ardından bir slash sıfır, ardından I P adres yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazıyorum burada. Boşluk iki yüz elli beş nokta iki yüz elli beş iki yüz elli beş yüz yirmi sekiz yazıyorum. Enter'a basıp do write'e giriyorum. Do write yazıyorum. No shutdown diyorum. Ardından exit yazıp geri geliyorum. Sonra diğer router'a geri gelip interface F A sıfır slash sıfır yazıyorum. Ardından I P adres yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli iki yazıyorum. Enter'a basıyorum. Do write no shutdown. Buraya gelip exit yazıyorum. I P route sıfır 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 boşluk sıfır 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 boşluk yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta iki yazıyorum. Do write diyorum. Ardından exit'e basıp, basıp çıkıyorum. Aynısını tekrar burada yapacağım. Interface F A sıfır slash sıfır diyorum. Ardından I P adres yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta iki diyorum. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş ve iki yüz elli iki yazıyorum. Do write diyorum. No shutdown yazıyorum.
Exit deyip geri geliyorum. Ondan sonra I P route sıfır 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 boşluk sıfır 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 boşluk yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nokta bir yazıyorum buraya. Ardından do write deyip geri çıkıyorum. Ve hemen bakalım. Ve şu an gördüğünüz gibi bağlantı olmuş durumda. Şu da az sonra gelecektir. Evet. Video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.